Kolay gelsin. Hayırlı işler öncelikle.
Sağ ol.
Karabük Belediyesi olarak uygulamamız var bugün. Esentepe Taşkent Caddesi'ndeki esnafımızı uyarıyoruz. Sattığımız ürünlerin dükkan cephesinden 1 metre dışına geçmemesi. Bunun daha sonradan tespitini yaparsak ceza işlemi uygulayacağız.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Caddeler güzelce yapıldı. Bu konuda korumak, kollamak da sizin ve bizim görevimiz. Bu şekilde bu sistemi koruyacağız. Geri kalan da işgali varsa onları kaldıracağız. Kaldırımlar düzenlemesi de artık size bize düşüyor. 1 metre uygulaması vermiştik. Bunun harici dışına çıktığımız anda kalkmadırmazda ceza işlemi ve malzemelere el koyacağız.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Cadde üzerinde işgalleri 1 metreye geçmiyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Belediyemizin aldığı kararla işgallerimizi 1 metreye ayarlıyoruz. Bundan sonraki cadde üzerinde işgallerimiz 1 metre geçmeyecek. Kapımızın önündeki işgalleri 1 metreye geçirmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Size zahmet şu el arabamızı da buradan alalım. Sizin de bu ön tarafta işgalleriniz var. Bunları bir zahmet personele söyleyin, bunları kaldıralım buradan.
Esentepe Caddesi üzerinde esnaflarımızı uyarıyoruz. Sattığımız ürünler 1 metreyi geçmeyecek şekilde olacak. Daha sonrasındaki yaptığımız denetimlerde eğer 1 metreye geçtiğini tespit edersek işlem yapacağız. Bu konuda bilginiz olsun. Sattığımız ürünler dükkanımızın dış cephesinden 1 metreyi geçmeyecek şekilde olacak. Bunu biraz yan çevirirseniz daha güzel olur.